Tamam.
Arkadaşlar provamız son hız devam etsin. Kubat her an gelebilir, dikkatli olalım.
3, 2, 1 prova buyurun.
Seni yaktım, mahvettim. Mahvettim Ceyhun seni, mahvettim seni şimdi.
Evet.
Ha, Ayla ben kapıdayım şimdi.
Kubat'ın aracı yaklaşıyor. Son 5 sayıyorum. Mekandan içeri giriş yapıyor Kubatçığımız ve şakamız başlasın arkadaşlar.
İçerideler mi hala?
Bir dakika, bir dakika. Hayır, bir daha, bir daha sıfırdan yavrum. Sıfırdan, sıfırdan ilk sen.
Tamam hocam.
Haydi sıfırdan.
Ekip bir daha prova alıyoruz.
Bir kesebilir miyiz ya?
Arkadaşlar sessizlik.
Hocam bana söyleyebilir misiniz geleceğim zaman?
Tamam, sıfırdan.
Cavit, Kubat içeri geçtiğine göre sen de seti içeri taşıt ve şakamıza başlayalım.
Hoş geldiniz.
Unutmayın arkadaşlar, şakadan orkestranın da haberi yok. Sonunda işbirlikçim olarak seni programımda görmekten <laughs> mutluluk duyuyorum sevgili Beyazıt Öztürk.
Sen bilirsin. <laughs> Ben her zaman yaparım o işbirliğini biliyorsun ya.
Evet, bayılırsın değil mi o işlere?
Yeter yeter ki bize böyle işler olsun.
Bence de. Ne yapıyoruz şimdi Kubat'a?
Kubat'a.
Hadi bakalım.
Murat Dalkılıçlar falan filan herkes.
Murat Dalkılıç <clears throat> başrolde işbirlikçimiz. Murat'ın haberi var, Simge var. Onun dışında da hepsi bizim ekip zaten.
Neyse. Kubat'ın yoksa sıkıntı yok.
Kubat'ın yok.
Ha, güzel anlaşıldı.
Kubat'ı yok. Yani gelecekler aynı anda aynı mekan iki yere birden kiralanmış gibi bir durum. Yani bakalım iş nereye varırsa sen de artık finalde sen kenardan izle.
Ben kenardan bir yerden izlerim. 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 Garibime neler olacak izlerim.
Neler olacak, evet.
Ah Kubat'ıma.
Onu sinirlendirmek de zordur ya o tatlıyı.
Yo zor zor. Bak görüyorsun kim ne kadar mülayim de davranabiliyor.
Ha? Mülayim adamdır.
Evet öyle davranabiliyor.
Ama Murat dedi ki siz bana güvenin. Bir tek dedi kulaklıktan emin değilim ben nasıl sufle alacağım. Sen dedim merak etme.
Ağzından bir şey kaçırırsa orada böyle bipleyip bir şeyler yapabiliyoruz değil mi?
Her şeyi yapıyoruz.
<clears throat> Evet.
Her şeyi yapıyoruz.
Vallahi ortam senin. Kirayı ben verdim.
Çok güzel, sağ ol.
Kirasını ben verdim.
Teşekkür ederiz.
Benim kendi mekanım burası.
Benim ortamım senin ortamın diyorsun.
Her zaman.
Senin ortamın da benim ortamım.
Her zaman.
<laughs> Hadi.
Bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim hayatım. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, işbirlikçimiz Murat Dalkılıç tekrar mekana giriş yapıyor. Yeni gelmiş gibi. Merve, Murat'ı yeni görüyormuşsun gibi karşıla. Murat şimdi hiçbir şey yokmuş gibi Kubat'a git sarıl.
Tabii ki.
Tabii ki. Her şey yolunda mı? Özledim. Vallahi.
Kubat'ı aydınlık bir yere al Murat. Biz de görelim. Zaten az sonra fazlasıyla aydınlanacağız. Aydınlatacağız kendisini.
Hemen ayarlıyorum.
Şunları oraya alalım.
Tabii.
Evet, orası tam belirlediğimiz nokta.
Dizi çekimi. O yüzden herhalde. Ha, dizi çekimi. Hayır, oraya da oturabiliriz. Güzel olur. Hazır gelmiş.
Murat, seti taşıdık aşağı. Sen çekim ekibine biraz kilitlenmeye başlayabilirsin. Bunlar ne işi var bunların burada durumu.
Ben şu an dizi muhabbetine taktım bu arada.
Evet. Bak kamera buraya döndü. Burayı mı çekiyorsun?
Evet Kubat'cığım, orayı çekiyoruz canım.
<laughs> Ben sana dedim ya. Bari böyle yapalım.
Bir yerde kahve içen iki genç adam tatlı kahkahalar atarlar. <laughs> Diğer işbirlikçimiz Simge Sağın da geldi. Merve yanınıza getiriyor Murat. Güzel paslaşın aranızda.
Kendine yapmak için ya. Kendine yapmak için.
Merhaba, günaydın. Nasılsın?
Ne Simge'nin ayağındakiler? Vallahi şey zannettim. Ne o, kayak ayakkabılarına benziyor.
Böyle prova diye başlıyoruz değil mi ya?
Sabah köründe ya. <laughs> Sabah köründe. Biz niye sabah köründe prova yapıyoruz?
Ne bileyim abi, başka zaman mı?
He.
Arkadaşlar provaya başlayalım artık. Kimse şimdi iyi oyunculuk derdinde olmasın, hatta kötü oynayın. Bol bol tekrar edeceğiz çünkü.
Prova buyurun.
Yani gözlerinin içi efil efil.
Gerçekten mi?
Rüzgar gibi geldin geçtin.
Sanki yokuşlar var.
Ceyhun!
Yani senin bu parmaklarını yerler.
Ceyhun!
Gerçekten.
Evet, ondan sonra zaten... Aa,
Ne demek ondan sonra? Ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Nesrin'cim nasılsın? Sen nereden çıktın Nesrin ya?
Pişkinliğe bak, ne demek nereden çıktın? Kim bu kadın ya?
Ceyhun?
Benim iş arkadaşım.
Yok yok yok, bir dakika bir dakika bir dakika. Biraz daha, biraz daha. Bir önceki sahneyi unutma sakın.
Tamam hocam.
Tamam.
Karım
Hadi.
Hazır buyurun.
Murat sen yavaş yavaş provaya başlamak lazım. Zamanım yok benim de.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu çekim işleri falan filan belli olmaz biliyorsun. Değil mi?
Bence bugün iptal et.
Hayatta belli olmaz bunların işleri. 2 saat falan sürer.
Acaba çekim ekibinden 1-2 saatlik izin mi istesek diye sor bakalım Kubat'a.
Bir şey söyleyeceğim. Biz gidip böyle rica etsek desek ki bir saat biz bir prova yapalım, siz bir bekleseniz. Gerçi onların da programları bellidir yani de.
Bence hiç tepki vermeden izleyelim, şu seti bitirsinler. Çekip gitsin.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Biz başladığımızda zaten susmak zorunda kalacaklar yani. Hayır hayır, hiç bizimle alakası olan bir şey değil. Ya şöyle, biz önce burayı kiraladık, burayı aldık. Sonra bize dediler ki dolu. Biz de işte.
Peki bir şey söyleyeceğim. Stüdyo yok muydu abi burada?
Yani burada 2 günümüz vardı sadece ve yoktu yani. Yok, hepsi doluydu. Dolu Murat, hepsi dolu.
Hepsi dolu.
Haklısınız ama biz başlayınca kesilecek muhtemelen yani.
Abi
Nasıl biz şimdi başlayınca susmak zorunda kalacaklar yani.
Ben
Ya bana bir su alabilir miyim ya ben? Var mı?
Hemen gönderiyorum.
Biraz Beyazıt'tan bahsedin. Kaçta geliyor Beyazıt? Haberi var mı acaba bu durumdan?
Beyazıt abi kaçta geliyor?
12'de geliyormuş.
O biliyor mu peki bunu? Şu an burada dizi olduğunu biliyor mu?
Bilmiyorum ki. Bence o da bilmiyor. Biliyor mu acaba? Olup olmasın yani bir dakika.
Hayır, acayip sinir bozucu.
Sonra işte dedim ki ben ona, senin dedim gözlerinin ışıltısı zaten yetermiş.
Ne dedin?
Ceyhun!
Sana diyorum.
Ceyhun! Ne oluyor burada?
Nesrin sen nereden çıktın? Ne?
Millet bizim de katılabileceğimiz.
Evet, tostlar da geldi. Afiyet olsun bu arada.
Tostlarımız geldi.
Ya sayın organizatörümüz.
Vay.
Olamadı.
Beni özledin mi?
Evet, yapımcımız Uygar Bey de ünlülerimizin arasına katıldı. Şaka için tüm ekip iş başında.
Biz de figüranız şu anda biliyorsun değil mi? Bizi çağırdı.
Figüranlık yapıyor. Dizi varmış burada.
Abi haberi var lan, bizi satmış oraya. Biz figüranız.
Uygar.
Uygar, Figüran yaptın.
Uygar bir şey söyleyeceğim. Üçkağıtçı yapımcılığa mı başladın?
Hep öyleydim.
Merve Hanım ben yarım saate geliyorum dedi buraya bu arada. Yarım saate geliyor.
Merve Hanım? Merve Hanım?
Yo yo geliyor yarım saate. Bizim zaten bir faturalaşma işimiz vardı. Ben geliyorum oraya dedi yarım saat.
Uygar.
Bir şey konuştuk.
Ya senin gibi adama şu yakışıyor mu?
Ha, yo, ben bunu konuşacaksınız zannettim.
Ya bunu konuştuk.
Ne anlamadım ya? Nasıl anlamadım?
Bir arayayım tekrar o zaman.
Dizi çekiliyor abi burada şu an.
Merve Kubat'a bilgi verirken Murat sen de Uygar'a durumu şikayet et. Bu dizicilerin işi belli olmaz de. Bunlar buradan çıkamazlar kolay kolay.
Prova yapamıyoruz. Ben birazdan gitmem lazım ha, söyleyeyim sana. Bize ne mi?
Geldik dizi çekiminde figüran olduk yani.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.